Ezel abi bak. Uçağın nasıl ama?
Boyamışsın, çok güzel olmuş. Sen mi yaptın?
Çoğunu ben yaptım. Ama sonra yapamadım. Annem de yapamadı. Babam bu sabah yaptı.
Aferin sana.
Can, hadi onunla biraz arka bahçede oynasan. Ezel abinle ben birazdan geliriz.
Tamam.
Sen mi yaptın?
Yaptım, aldım. Aynı şey.
Günaydın.
Ya canım, hoş geldin.
Bir misafirimiz var.
Mert, hayrola? Meliha teyze?
Bazı günler bir kabustan uyanır gibi açarsın gözünü. Bir köprünün ortasındasın.
Ne iyi ettin de geldin?
Can nerede?
Ee, arka bahçede oynuyor.
Siz buyurun.
Gel geç, otur şöyle. Yüzün solmuş. Bahar bir bardak su gelir misin Zeynep?
Bırak.
Meliha teyze ben Cengiz. Geç.
Bırak. Sen de dur burada.
Ezel. Meliha teyze Mert'in annesi.
Ha. Memnun oldum.
Ömer.
Gel teyzeciğim. Gel teyzeciğim. Seni sınayacaklar Ezel. Sana soracaklar.
Ömer sensin değil mi oğlum?
Sana kim olduğunu soracaklar. Söyle. Sen kimsin Ezel? Ben senin oğlun değilim teyze. Karıştırdım. Ezel'im ben.
Oğlum.
Duydum başını sağ olsun. Ama o değilim. Başını sağ olsun.
Teyze yavaş. Yavaş düşeceksin.
Bırak!
Ya, ya teyze.
Bırak! Bırak!
Anne, anne benim.
Bırak!
Anneciğim benim. Benim anneciğim.
Götür beni buradan.
Tamam anne.
Götür beni buradan.
Anne hadi ya.
Hala açmıyor mu kapıyı Mert? Söyle açsın şu kapıyı.
Anne. Anneciğim. Anneciğim bir göreyim çıkacağım söz. Anne hadi iyi misin anne? Anne. Anne aç şu kapıyı anne lütfen aç şu kapıyı anneciğim. Anne hadi ya. Lütfen anne hadi. Anne. Lütfen anne hadi. Lütfen aç şu kapıyı anneciğim.
Ama hep üçüncü bir şık var. O da ateşe atlamak.